Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kız varmış, herkes onu kırmızı başlıklı kız diyebilirmiş. Bir gün, hasta olan büyükannesine yiyecek götürmek için ormana gitmiş. Annesi ona, yoldan sakın ayrılma, diye sıkı sıkı tembihlemiş. Ancak, yolda kurnaz bir kurt kırmızı başlıklı kızı görmüş ve ona yaklaşmış. "Büyükanne nerede yaşıyor?" diye sormuş. Masum kız, evin yerini söyleyince kurt, hızlıca oraya gidip büyükanneyi kandırarak onun yerine geçmiş. Kırmızı başlıklı kız büyükanne sandığı kurdun yanına oturunca bir tuhaflık fark etmiş. "Büyükanne, kulakların neden bu kadar büyük? Seni daha iyi duyabilmek için. Gözlerin neden bu kadar büyük? Seni daha iyi görebilmek için. Ellerin neden bu kadar büyük? Seni daha iyi kaçırabilmek için." Tam kurt kızı kaçıracakken, cesur bir avcı içeri dalmış ve kurdu korkutarak büyükanneyi ve kırmızı başlıklı kızı kurtarmış. Kırmızı başlıklı kız bir daha asla yabancılarla konuşmamaya söz vermiş ve büyükannesine sıkı sıkı sarılmış. Ve o günden sonra daha dikkatli yaşamışlar, mutlu mesut olmuşlar.